Şu ama şu, şu an bir adamla takım olduk. Bakın orada kendisi.
Tamam, seni söylemedim, markete söyledim. Markete söyledim baba.
Şu an adamın biriyle takım olduk. Ben yerim diye korkuyorum. Adama vurmayacağım. Öpücük atalım hemen. Şöyle öpücüğümüzü atalım. Dur şimdi adamı oraya gidelim diye işaret atalım. Hadi kullan bakalım. Abi şu an çok saçma yemin ederim ya. Rakip ciddi ciddi bana işaret fişeğini verdi.
Baba.
Rakip bana ciddi ciddi işaret fişeğini verdi. Ya bu kadar da olmaz yani abi. Bir hadi insan bir takımlaşır da yani bu da çok nadir bir şey oluyor arkadaşlar. Bunu bu YouTube'da abi. Bu net YouTube'da. Arkadaşlar ses gelebilir. Bizimkine yardım edelim. Öldürmeyeceğim ama. Öldürerek büyük suç işlerim çünkü. Arkadaşımız ilk beni gördüğünde zıpladı ve zıpladığı anda ben onu vurmadım. Aslında vuracaktım. Aferin be sana. Abi bu arkadaş efsane oynuyor. Buna bir şu an adam beni vuracak diye korkuyorum yemin ederim. Dur öpücük atalım ona. Hayır. Ulan ben sana güvenmiştim ya. Ama neyse en azından görüşürüz. Ee, arkadaşlar en azından adamla takım olabildik. Ee, takım olduğum anda ben kaydı açtım. Vurdu. Bir şey olmaz. Çünkü ben tekli girmiştim zaten. Ben dörtlü kasıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.